Öncelikle Binance hesabınızdan ne kadar yatırım yapmak istiyorsanız o kadar Tron alıyorsunuz. Sonra en az 100 Tron olacak şekilde yazısına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra çıkan adresi kopyalıyoruz. Şimdi Binance hesabımıza geçelim. Cüzdana tıklıyoruz ve çekim kısmına giriyoruz. Tron coin'i önceden almış olmanız gerekli. En üsttekini seçin. Tron uygulamasından aldığınız hesap numarasını buraya yapıştırın. Tron'da 100 yazdıysak burada 101 yazmamız gerekli. Binance bizden bir Tron komisyon alıyor. Daha sonrasında çekme yazan yere basıp gelen doğrulamaları yapıyorsunuz ve Tron botuna yaklaşık 10 dakika içinde gelmiş oluyor. Hala yapamadığınız yer varsa bana mesaj atın.